Bir dakika.
Konuş dedim sana, konuş konuş. Artık kendin çıkıp kendin gir.
Aa, annen herhalde ba- ayran mı yapacak, ne yapacak bilmiyorum.
Bak bak. Kaka yapmaya çalışıyor. Erkeksin diye bir şey yapmıyoruz da. Hadi konuş. Hadi konuş. Hadi konuş. Konuş, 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 konuş. Hadi oğlum, konuşabilirsin. Konuş. Bak sana ne güzel kafes aldık. Bak boyuna da, hatta bu senin boyundan bile büyük. Suluğun var, yemin var. Arkadaşlar bu da şey yedek yemli. O yüzden konuşmuyor. Konuş, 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 konuş. Hadi oğlum konuş. Konuş, konuş, konuş.
Yeterim ama. Git.